Merhabalar arkadaşlar, bugün karşınızda B M G, B M G, B, B, Merhabalar arkadaşlar, bugün karşınızda gördüğünüz gibi BeamNG ile beraberiz. Bu arada M P'ye giriyoruz biz, bu M P'ye giriyoruz.
Evet.
Çünkü multiplayer olarak oynuyoruz şu an. Katılmak isteyenler Instagram üzerinden bana D M atabilir. İsterseniz de Discord'dan atarsanız daha kolay etkileşim sağlarsınız. Şimdi ufaktan deneylere gireceğiz. Böyle araç parçalayacağız vesaire. Öyle şeylere gireceğiz. Bakalım karşımıza neler gelecek. Bu arada daha önce hiç böyle bir şey yapmadım. İlk defa deneyeceğim. Nereye gittin? Hadi gel. Adam yanlıyor burada ya. Nereye gittin lan? Ha. Şimdi görmüş olduğunuz gibi aşağıda bir tane aracımız var. Üstte de bir tane taşımız var. Küçücük bir taş. Gördünüz mü? Bu taşı yavaştan üstüne atacağım. Araba çökecek. Taş ne kadar çökeltir diye düşünmeyin. Gitgide artacak bu. Yavaş yavaş arttıracağız. Hatta ufaktan başlayayım mı? Başlıyorum o zaman atmaya. Bu arada çok uzaksın. Üstüne sallıyorum. Salladım. Bak uzaksın.
<laughs> Bu ne?
Geri gel.
Tamam dur dur. Orayı geç gördüm. Çok tatlı lan o taş ne?
Evet. Tamam mı?
Lan at.
Atıyorum.
Yes.
Attım.
Okay.
Oo, camdan içeri girdi.
Oo.
Tamam.
Ne?
İlk taşımız buydu.
Yine
Şimdi hareket et bakalım. Gidebileceğim mi?
tabii ki.
Ya oğlum arabanı sen kendin kırıyorsun zaten.
Lambam bir şeyini kırmadım. Lamba düştü.
Tamam, sıkıntı yok. O lambayı alalım. Aldım ben. Tamam, devam et. Arabada sıkıntı yok oğlum. Sadece tavan çöktü. Dert yok yani. Tamam. O zaman bir sonrakine geçelim. Bir önceki bu arada iki yüz otuz kiloymuş. Bu da dört yüz yirmi kilo arkadaşlar. Hemen şöyle. Oğlum sıfırla arabayı.
Geri ya da ileri de ben görmüyorum.
Hayır, sıfırla sıfırla. Reset at arabaya. Bunu da sallıyorum yavaştan. Geliyor.
Okay.
Bak dört yüz yirmi kilolara kadar çıkıyor gördüğünüz gibi.
Camımın camımın yansımasından gördüm.
Geliyor. Geldi. Tam hesaplayamıyorum oğlum.
Kenara da kayarım.
Nasıl yapacağım?
Normal.
Yok tamam, kenara kayma.
Kenara.
Ben, ben beceremiyorum. Dur dur. Aynen, çok iyi oturdu. Hareket et bakayım.
Bir sürücü tarafı. Hadi bay.
Sürücü öldü zaten oğlum. Tamam, sıkıntı yok, yine sürülür vaziyette. dört yüz yirmi kilo hiçbir işe yaramadı. Sadece arabaya hasar verdi. Tamam, okey. Oha oğlum, bu direkt neredeyse üç katına kadar çıktı. bin dört yüz kırk. Baya baya fazla. Geliyor.
Arabanın içinde bekleyeceğim.
Geliyor. Geldi. Kaya geldi. Güm.
Uhu, arabanın içinden çok korkutucu.
Fena bu arada. Uf, bir şey diyeyim mi? Araban çöktü. Basık oldu. Gidiyor ama hala. Fren bas gitsin.
Şimdi bırakalım.
Aynen. Drift at bakayım, atabilecek mi? E, çok iyi, tamam. Hiç sıkıntısız. Şu şeyi yok edelim ha. bin dört yüz kırk kilo arabanın üstüne düşüyor ve hiçbir şey olmuyor. E, çok iyi. Tamam. O zaman bir sonraki de geçelim biz de. üç bin iki yüz kiloluk bir kayadan bahsediyoruz şu an. Bir de yer çekiminin ağırlığından Bir şeye takıldı. Of.
Oha oha.
Oha oğlum. <laughs> Smackdown mı oynuyoruz?
Takla attı araba.
Tamam bir daha.
Sen şimdi at.
Tam ortalamak mı istiyor?
Evet at şimdi mesela.
Uuu, tamam. Devam et.
İlerlemeyebilir bu arada.
İlerlemeyebilir. Motor gitti çünkü.
Gidiyor. Yani güç
Oha. Tamam, aldım taşı.
ağırlığı ha, öyle gider.
O halen süspansiyon falan patlamış.
Evet evet. Sol taraf hiç yok. Akslar da yok.
<laughs> Çok iyi lan. Ve hala devam ediyor sıkıntısız. Ve güzel. Şimdiki kayamız dört bin sekiz yüz, hatta dört bin dokuz yüz kilo. Dıdın, dıdın, dıdın. Evet, ön tarafları, yani lastik taraflarında bir şey olmadığı sürece motor gidiyor, yani araba gidiyor.
Daha sağlam. Yok motor da bazen çok ciddi hasar görebiliyor.
İşte motora doğru gelmemesi lazım. Yani yürüyen aksamına hiçbir şey olmadığı sürece şasi paramparça olsun yine de gidiyormuş yani.
Evet ama gazoz kapağı gibi açıldı baksana sol kapılara.
Evet evet, baksana mahvoldu. beş bin üç yüz kilo. beş ton. beş buçuk ton neredeyse üstüne salacağım şu an. Geliyor. Geldi.
Direkt ön tekerin üzerine düştü. Ve ön jant parçalandı.
Evet.
Ön jantı görmen lazım.
Ön, aynen görüyorum şu ön jant mahvoldu oğlum.
Bak
Şu an gidiyor mu? Yine de gidiyor ama herhalde.
gidiyor.
Git bakayım, ilerle, bir drift at.
Tabii bak mesela dört çeker oldu. Tamam. Şu an kilitli diferansiyel olsa daha rahat gider. Artı şey yok. Aa, sola doğru çok iyi manevra yapıyor. Sağ hiç yok. Bak sola var mesela. Sola döneyim.
Yani tam oturuyor çünkü de ondan. Sağda da lastikler havaya kalkıyor. Bu arada daha ağırlıklarımız var yani. Tam tamına altı bin yedi yüz kilo taşı ağırlığı. Geliyor. Geliyor. Geldi. Uf, fena geliyor bu arada. Uf. Ne yok artık ya.
Motor hasar gördü diye ama bir jantım yok.
Tamam, jant gitti. Jant hep gidiyor zaten. O normalde. Hala yürüyor sonuçta, döndürebiliyorsun.
Çok az ama. Mesela ben şu an direksiyonla oynadığım için benim direksiyona pat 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 diye tepki veriyor. Ama bu araba mesela çok gitmez. Radyatörü patlattı ya şu an.
Ama sonuçta şimdi ilerleyebiliyor yani. Şuradaki ileride bir tane tamirhane var. Servet Usta var orada bir tane, halleder yani.
<laughs>
Ne olacak? Geldik varillere. Bu ne oluyor ki? Metal mi?
Metal sarılmış metal işlenmesi için bir yerden bir yere. Örnek veriyorum ne yaparsın? Bir fabrikanın dış cephesinde bir şey kullanacaksın ya da buldozer üreteceksin. Buldozerin dış parçalarını kullanırken onu eritip yapıyorlar falan filan.
Bu arada takipte kalın. Bayağı deneyler yapacağız yani. Aklınıza ne gelirse. Aklınıza gelen bir şey varsa da aşağıdaki yorumlarda söyleyin. Biz yapalım. Salıyorum beş tonluk varili.
Evet.
Varil değil de gerçi ruloyu. Saldım. Geliyor. Geldi. Olta geldi. Uf.
Oha.
Oha.
Sen mi sildin?
Ben silmedim, yukarı aldım da. Uçuyor lan araba. Arabanın götü niye bu kadar havada? Ne, baga girdi.
Bilmiyorum. Yok, orta aks yere aman orta şase yere.
Evet şurası değiyor. Evet evet şurası değiyor yere, o yüzden. Ama gidiyorsun lan. Ha, dört çeker herhalde değil mi? <laughs>
Hayır, arkaların bağlantısı yok şu an. Öndeki şey şaft kırıldı. Sadece ön var şu an. Şaft yok.
Çok iyi lan.
Arkaya aktarma orada.
Oğlum o zaman bu mantıkla diğer ağırlıklarda mahvolacak. Geçiyorum diğer ağırlığa. Tam olarak on ton. Tam on ton. Bu arabayı deler geçer. Biraz öne al. Bu döne döne seni mahvedecek. Geliyor. Geliyor. Geldi. Ya orada bir şeye takıldı. Olmadı bir daha. Geliyor. Geldi rulo. Hop. Güm. Oha, aa yandı. Aa, benzin bidonu patladı.
Çünkü yakıt yakıt dalgasını kopardı.
Ve hala gidiyor araba. Ben anlamadım bu işi ya.
Yalnız götü koptu. <laughs> Uçak arabanın çok komik duruyor. Aa, el freni tutuyor. El freni tutuyor.
El freni tutuyor.
Aa ya.
<laughs> Şu an tam tamına yirmi ton. yirmi ton geliyor. Hazır mısın? Döndüremiyorum bile. O kadar şey yani, ağır. Geliyor. Geldi. Hoppa. Yine patladı. Ve hala araba gidiyor. Deli olacağım. Deli olacağım. Artık şu arabayı gitmez hale getirmem lazım şu tonlarla.
Ön tarafa motora atsak belki.
Neyse tamam, bir şekilde o oraya gidecek. Büyüyecek şimdi. Bekle. Bir sonraki ağırlıkta. Şu an devasa büyüklükte otuz ton. Gerçek hayatta böyle bir şeyi büyük ihtimalle yollarda falan hiçbir yerde görmeyiz. Görür müyüz? Çok nadir. Bu kadar sarmazlar herhalde, tehlikeli diye yasaktır.
Çok sararlar. Rüzgar gülünü bile taşıyorlar ya gece geç saatlerde.
Geliyor. Geldi. Oo dönüyor dönüyor.
Aa, motor da geldi.
Bakacağım, çok merak ettim.
İlerlemiyor şu an. Yerle bağlantısı yok arabanın.
İyi. Artık yani bırak da gitmesin bir zahmet. otuz ton üstüne bindi yani arabanın hali bu. Sonunda.
Hararet arttı.
Artık sonunda yani.
Sen de
Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Dediğimiz gibi yorumlarda tartışalım. Ne istiyorsanız yapmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Geliyor. Geliyor.
Yok. Evet. Bu arada bir şey fark ettim.
Geliyor, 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 geliyor.
Serbest
Dur, dur, dur. Geliyor, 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 geliyor. Oy, oy döndürüyor.
Aa,
Oha. Biz bunu denemedik biraz önce.
oha. Oha.
<laughs> Paramparça oldu oğlum.
Farklı.
Bu neymiş? Fena.